Başladı.
Şimdi Nilgün, e, biz otuz dört kişiyi aldık. Bunların beş ailesi Eskişehir'e bırakılmış. Sınırdan dün geçen altı yüz aile var.
Hı.
altı yüz aile tam nereye gitti bilmiyoruz. Ee, Ankara'ya gelenlerin kaydı yapılıyor. Şu anda gördükleriniz sınırdan yasal yolla geçenler, her birinin kaydı yapılıyor orada. Ve şu anda bunlara verilecek battaniye, yatak yok. Ee, Çeliklerden otuz koli geliyor. Ee, burada akrabaları var.
Buradan Fatma Hanım'a teşekkür ediyoruz. Soyadını vermeyelim.
Evet, Fatma Hanım'a.
Fatma Hanım sağ olsun.
Ee, Allah'tan bunların burada akrabaları var.
Hı.
Onların yanına yerleştirilecekler. Onları bekliyorlar. altı gün sınırda çölde beklemişler. Dışarıda odun ateşinde ısınmışlar.
Çöl şey demek dışarısı. Kapının önü çöl.
Şimdi, ha, ha, kapının dışarıda beklemişler.
Kapının önünden başlar. Dışarıda beklemişler.
Ondan sonra sınırda.
Sınırda kamp ateşi yakıp.
Evet. Olay bu yani. Geliyorlar. Hoş gelmişler.
Bütün arkadaşların desteğini rica ediyoruz.
Evet.
Dünkü tertip düzen çok işe yaradı. Rahat seçebiliyorlar. Hatta aramızda kızdığımız bu şıkıdım şeyleri niye gönderdiniz dediğimiz arkadaşlarımıza da teşekkürler. Küçük kızlar çok sevindi onlara. Alıyorlar, gördüm.
Şeyde kayıt şeyinde görürsen hepsinin Irak kimliği var ellerinde.
Evet.
Ondan sonra bunlar daha sonra bilgisayara işlenecek. Bilgisayardan da e, dağıtım sırası gelince bu ailelere bilgi verilecek.
Arkadaşların gönderdiği montlardan alıyor hepsi birer tane.
Evet.
Toplulukta dikkatimi çeken bir şey, ihtiyaçlarından fazla bir gram almıyorlar. Her geldiğimde ona dikkat ediyorum. O konuda da içiniz müsterih olsun. Yardım göster- gönderen arkadaşlar. Acil gıdaya, yatağa ve battaniyeye ihtiyacımız var.
Battaniye, evet. Hele, hele ki şey battaniye yani en başta.
Çok acil. Kaç yüz aile demiştin yeni bugün itibariyle giren?
Sınırdan geçen altı yüz ama altı yüz aileden kaçı Ankara'ya gelecek bilmiyoruz.
altı yüz aile geçti. Şu anda elli aile geldi galiba.
İlk otobüs, ilk otobüs otuz dört kişi getirdi. İkinci akşam, ikinci gece yarısı kim gelir daha bilmiyorum yani.
otuz dört kişi. Evet, beklemedeyiz.
Açtı da karşılıyoruz mümkün olduğu kadar.
Eskişehir'deki arkadaşlarımıza da duyuralım.
Evet.
Ee, oraya gel- gönderilen aileler var. Yerlerini tespit edip ilgilenebilirlerse çok seviniriz.
Evet.
Ben size bir şey daha göstermek istiyorum.
Bir de özellikle lojistik büyük sıkıntı.
Heh.
Mesela bunlar Termikel'den gelen Kızılay'ın bağışladığı şeyler var. Fakat kamyon bulamıyoruz, şey bulamıyoruz. Bulsak saat oynuyor. Onunla uğraşıyoruz, geçeriz ama özellikle yiyecekler koli halinde gelirse, mümkünse ne gelirse kabul ama koli halinde gelirse o kadar hızlı ilerliyor ki iş.
Evet.
Ee, onu tekrar hatırlatalım.
Hemen o gün dağıtabiliyoruz koli olanları.
Hemen şimdi otuz koli gelecek. Bunlar gel yeni gelenler verecek.
Çuvalla gönderilenleri de bölmemiz günler sürüyor.
Evet.
Ben size bir şey göstermek istiyorum. Kapının önünde bu gelen bir otobüs dolusu ailenin eşyası vardı. Yanlarında şu kadarcık eşya var.